Mezun oldun?
Geçen 2023 mezunuyum.
2023. Ne yaptın o arada?
Mis Yemek'te çalıştım biraz.
Benim böyle çok takip ettiğim beslenme noktasına biraz şeyimiz vardır başkanım, ilgimiz vardır. Evet. He? Tabii, tabii, tabii kesinlikle.
Bayan daha çok yakışıyor.
Burada da ben hem analiz yapıyoruz, vücut analizleri. Merhabalar, ben diyetisyen Esma Nur Karaağaç. Aksaray'da kişi özel beslenme danışmanlığı hizmeti vermekteyim.
Öncelikle hayırlı olsun, bugün hizmete geçtiniz. Neler yapacaksınız burada?
Teşekkür ederim. Burada öncelikle haftalık görüşmelerle ilerleyen beslenme danışmanlığı veriyorum. Onun haricinde iki tane zayıflamaya yardımcı cihazım var. Bir tanesi andilasyon terapi, sıkılaşma etkisi yaratıyor. Ağrı tedavisinde kullanılan bir cihaz. Daha kaliteli bir hayat için kullandığımız bir cihaz. Diğer cihazım da EMS Body Pro cihazı. EMS Body Pro cihazı da haftalık spor etkisi yaratan 30 dakikada 30 bin mekik etkisi gösteren bir cihazımız. Bu şekilde kullanıyorum.
Yani spor yapmadan zayıflamak mümkün mü?
Önceliğimiz tabii ki diyet. Diyet yapmadan kilo veremeyiz. Ama bu cihazlar da sıkılaşmamıza yardımcı oluyor ve verdiğimiz kilo miktarını artırmamıza yardımcı oluyor.